Sar yavaş yavaş Erdal abi. Yavaş yavaş sar. Yavaş yavaş sar. Evet güzel çek. Çıkar abi çıkar. Güzel abi. Yavaş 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 sakin.
Oo, iyi, iyi, iyi.
Evet Erdal. Senenin trofesini aldın diyeceğim ama bu da yine idare eder yani.
O abi kalkmıyor, kalkmıyor. Bir kilodan fazla.
Kaldırma hayvanı. Eziyet etme, eziyet etme. Tamam.
Bir kilodan fazla.
Eziyet etme.
Bir kilodan fazla.
Heyecanını iyiyim Erdal.
Ay benim maşallah. Benim telefonu çekseydin.
Tamam sen telefonu çekerim. Sen şimdi onu ne yapacaksın biliyor musun?
Dik bir şekilde.
Yakala öp bırak yapacaksın onu Erdal.
Vallahi mı?
He.
Ya.
Sana yakışan odur. Yakala öp bırak.
Ya güzelmiş İbrahim abi. <laughs>
Ya yakala öp bırak.
İbrahim abi güzel ya.
<laughs>
Abi bilmiyor musun?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bohçacı Erdal biraz büyük sazan yakalayınca hemen abi iyi götürmeyeyim.
Arkadaşlar.
<laughs>
Yani, yani iki kilo rahat var bu balık İbrahim abi.
Yok iki kilo yok ya. Bir kilonun üzerindedir.
Bir kilodan fazla.
Bir kilonun üzerinde tabii.
Bir kilodan fazla. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Senin bir de ellerin de büyük.
Yakala, öp, bırakıyoruz arkadaşlar.
Bırak. Aynen öyle yakışır. Yakışır. Aynen abi sağ ol.
Buyurun. Hep beraber. Hadi bakayım oğlum. İbrahim abi güzelmiş ya. Ay canım benim.
Güle güle.
<laughs> Nasıl gitti?
Büyü de gel.
Biliyor, kenara kaçtı.
Tamam. Sen de kenara gel. Sen de kenara gel.
Ben de kenardayım, ben de kenardayım.
Tamam. Acele etme bekle. Sar boş verme. Boş veriyorsun.
Geldi, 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 geldi.
Çek. Güzel. Dur bunu ben ben yakalayıp bırakacağım.
Al lan. Cuma, Cuma al.
Al sen şunu.
Cuma al.
Al sen şunu.
Cuma al.
Bu biraz daha büyük sanki. Yok. Diğeri daha büyük.
Al çek. Diğeri büyüktü.
Diğeri büyük.
Bu da büyük ama. Yüreğe geldi o da bak, görüyor musun?
Yüreğe gelmiş evet.
Evet. O da bak, görüyor musun?
Yüreğe gelmiş evet.
Evet.
Evet. Sana yürek takma dedim ama.
Abi bu da çok güzel.
Güzel abi.
Onun kadar var. Ne yapıyoruz?
Yok. O daha büyük.
O daha büyük.
Aha.
Aman.
Aman pardon canım benim, özür dilerim.
<laughs> Aman öp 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 çabuk. Öp geçsin.
Yakalıyoruz, öpüyoruz.
Öp geçsin abi.
Alıyoruz. Hadi canım benim. Hadi git. Hadi güzelim benim. Büyü de gel.
Ey maşallah. Var mı? Emin sen.
Çok salladı ama almadım. Evet çok küçük bir şey. Sırayla.
İsrail sazanı geldi.
Bizi de duydu.
Hayırlı olsun.
Tangur tungur.